Senin evin oturduğun salonu zaten yirmi metrekare yok.
Evet.
Tabii.
Geçen ölçtük bizim salonu yirmi metre metrekareye yakın bir şeydi yani.
Bak hemen bura cami. Solu çek. İndim market sağda.
Hani? Ha market. Ay markete bak.
Evet.
<laughs>
Bak kahve burası solda.
Şurada kahve var.
Her şey geliyor buraya.
Evet. Çeşmesi var.
Bak adamlar hep şey yani artık insanlar yavaş yavaş bina yapıyor.
Ha.
Bak şurası vardı, bak adam bina yaptı kendine. Ahır gibiydi burası. Sağ tarafta var ya.
Aslında şuraya bir revizyona soksalar burası çiçek olur çiçek.
Abi zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ümit abi, benim derdim burada. Sizinki bitti mi bu buradan sola abi.
Ha bak ama.
Buraya hamam yapsalar dediğin gibi acayip insan çeker buraya. Bir de tarihi falan bir şey böyle.
Orta havuz da koyacaktı ne güzel ama işte
Oo. Kütüphane yapıyorlar ha.
sağda.
Zaten dön dolaş küçük yani yer bu kadar işte. Burası Kumla'nın eski merkezi değil mi abi? Belediye falan eskiden buradaymış.
Belediye burada. Belediye binasıydı işte bak.
Ha.
Şimdi burayı yıkacakmış belediye.
Ha.
Bir şeyler yapacakmış.
Buraya bir adım attı belediye artık yani.
Evet.
E, doğalgaz girdikten sonra zaten
Ya bir iki, bir iki sene artık burası tamam yani.
kurtuluşu yok yani. Doğalgaz girdikten sonra olay bitmiştir. Allah görünce zaten sakinliği beni benden alıyor yani. Önemli olan sakin olması.
Abi beş dakikalık yol.
Evet.
Araba olmasın indin otobüsten hemen aşağıdasın zaten.
Evet, otobüs durağı ne kadar yakın.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bura bitsin var ya aşağıdakilerin hepsi size gelecek.
<laughs>
Kimse kumda oturmaz.
Ya abi zaten millet artık kalabalıklardan kaçıyor. O evler neredeydi ya? Annem çekmişti mekmişti bir şeyler.
Nerede?
Ya yeni yeni yapılan bir şeyler vardı.
Tiny house'lar.
Yeni yapılar vardı burada.
Yukarılarda yapılıyor.
Ya zaten küçük yer yani. Ben dolaş bitti.
Bitti.
Yukarıda Çağlayan var zaten.
Aha.
Et mangal. Bak burada aşağıda solda gene kahvaltı yeri şeyi hepsi var.
Şurası çok güzel ya.
Bunun da solu solda iyi.
Harman, harmanlık mıydı? Ha.
Harmanlık et mangal. Ha geliyor millet.
Evet.
Millette para var be babacım ya. Var anasını satayım.
Sonra da mezarlık.